Kardeşim benim, hoş geldin.
Eyvallah abicim, hoş bulduk. Çok mersi. Sağ olun. Çok teşekkürler canlar, sağ olun. Merhabalar.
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 Merhaba.
Gökhan ve
Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
paçaları.
Şöyle geçsem ayıp olur mu sana?
Tabii ki, buyurun.
Çok pardon.
Gökhan ve paçaları. <laughs> Kardeşim çok, aa, çok şıksın.
Abi şimdi İtalyan moda var biliyorsun yani. Olay bu yani. Çok teşekkür ederim.
Yo vallahi gerçekten çok şıksın yani.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Bizimkiler bayağı güvercin paçası gibi kaldı senin. Seninkinin yanında. Çok güzel şarkı. Nasıl katılıyor herkes?
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Bomba gibisiniz. Bravo.
Sözleri senin mi parçanın?
Efendim?
Sözler senin mi parçanın?
Serdar Aslan şarkısı çok güzel.
Abi sözler yıkılıyor. Özellikle o lay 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 lay.
Bölümü.
O, orası acayip değil mi?
Bak o kısım ben hiçbir parçada öylesini dinlemedim yani.
Tabii kesinlikle. Oradan zaten şarkı patladı.
Neler söyleyeceksin bugün bize, ne yapacaksın? Anlat biraz bize.
Vallahi şimdi
Çünkü bir daha sıra gelmeyecek sana konuşmaya gördüğün gibi.
<laughs> öncelik hanımefendilerde olsaydı keşke ama bana verdin önceliği.
Şimdi konuştun konuştun.
Ben
Estağfurullah, estağfurullah. Bir kere konuşacağım bitecek. Onun için bakalım ne, ne söyleyeceksin bakalım amcalarına.
şimdi <laughs> çok küçük, küçük, <laughs> küçücük bir yerim var.
Ha?
Orayı da şöyle doldurayım efendim. Bu gece ne isterseniz onu söyleyeceğim. Bana dair ne sevdiğiniz varsa onu söyleyeceğim.
Ben bu gece bir şey istiyorum.
Şey vardı değil mi?
Bak çok spontan bir şey.
Pantolonunu çok sevdim.
Şu anda aklıma gelen bir şey.
Aha.
Gökçe Bahadır'ın ee, sesi gerçekten de müthiş.
Çok güzel. Evet. Ama Aslan'ın da çok güzel.
Müthiş.
<laughs> Gol!
Evet öyle.
Oo.
Derinlik yaptım.
Hayır, hayır. Hayır Ulucuğum. Bu şarkıyı da gemilerde talim vara çevirdin ya. Helal olsun, bunu da yaptın yani. Tebrikler yani. Allah ne zaman sıkıcı.
Biliyorum, tanıdık geliyor diyorum ben de.
Şeyin, e, Aslan'ın da sesi gerçekten güzel.
Evet.
Çok.
Ben söyledim, sıramı savdım ama.
Ben bugün diyorum...
Gökçe, Gökçe'de sıra.
Hayır. Ben diyorum ki bugün şarkılar sırasında, herhangi bir şarkın sırasında yani onlara da bir şey yaparsan, bir eşlik
Evet.
Seve seve tabii ki paylaşma, yani bildikleri şarkılardan.
ederlerse. Gökçe o surat nedir ya? O surat ne? Ne çıkacak diye bakıyor. Ne, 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 ne yapacaksın diye. Söylemez misin hayatım bize bir şeyler bugün? Ha?
Söyle.
Söylersin.
Söyleriz ya, bakarız.
Yo, oynarken oynuyorsunuz. Her şey güzel gidiyor.
Allah Allah.
Ama burası çok farklı.
Nasıl fark?
Bak, bak.
Bakayım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşın zayıf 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 bir deri bir kemiğe döndü falan filan dediler. Hiç öyle bir şey yok vallahi ben. Yani biraz zayıflık var ama vallahi harikasın yani.
Aynıyım, hep aynıyım.
Çok A, ver, kaç kilo verdin?
Teşekkür ederim.
Verdin mi çok fazla kilo?
Yok, kilo vermedim ama spor yapamıyorum.
Ay millet soruyor çünkü meraktan hastalandı mı? Blum, blumni, e, bir şey oldu evet.
Bir şey o, ben de bilmiyorum. Anoreksiya bir şeyler, kusuyor falan.
Anoreksiya, bulimia, bulimia.
Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bir şey işte, bilmiyorum.
Bir şey yok ama hastalık mı, ustalık mustalık yok.
Yok, Allah korusun ya.
Evet, kaç kilosun şu anda?
elli iki elli üç arasında.
elli iki elli üç arası.
bir yetmiş dört boyum.
Bizde sıra gelmez inşallah. <laughs>
Es geçersin diye umuyoruz.
Efendim?
İkimize es geçersin diye umuyoruz.
Bize sıra gelmez inşallah.
Durduk yere gecenin başından niye huzurumuzu kaçırıyorsun?
<laughs>
Evet ya.
Ama siz bir şey söyleyeceğim. Size biraz da...
Siz de maşallah diye bir anda.
Ağlatırmış bizi burada.
Hayır. Ben bir şey söyleyeceğim. Sen zaten çok kilo verdin.
Biz niye koltuğun bu tarafına geçtik?
<laughs> Ama, ama
<laughs> Aslan'la birlikte.
Dengelensin diye.
kardeşim bunun yanına kim otursa zaten kilolu görünecek. Baksana yani şu hale. Ben de kilo, ben de kilolu duruyorum gibi ama
Aşk olsun. Senin kilolu mu? Ha?
Gazo.
değil. Değil.
Bir dakika.
Gerçekten değil.
Gökçe çay bardağı gibi.
Ama
Beli var işte. Allah aşkına
Gökçe ama
Ay var.
ya.
Gökçe ne yapıyorsan?
Bir şey söyleyeceğim. Bu üçlü bayağı e, moral bozacak kadar kilo verdi.
Ya bunlar kırk sekiz kilo, ben sana söyleyeyim.
Bu konuyu da bir daha konuşmayalım bence.
Gökhan'cığım sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ben
Allah aşkına yani
Ben
Hassas bir konudayız şu an.
olacak iş değil.
Evet.
bence şey kilo sırasına göre oturdunuz diyeceğim, ayıp olacak.
Ay.
Allah.
<laughs>
Çok kötü oldu. Sıra nereden başlıyor?
Ama sana güvendiğim için söyledim.
Türk kadını!
Sana...
Gökhan Tepe'ye çok çok teşekkür ediyoruz.
İkinci yarıda tartı var belli.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Bugün bizlerle beraber olduğu dakikalar içerisinde...
Çok sağ olun. Bombalarım devam etsin.
Allah.
Gerçekten bize böyle bir laf mı attı? <laughs> Ufak tefek ekibine.
Kızım sen, sen hiç karışma. Sen arada kaldın, kurtardın zaten.
Tam ortada.
Sen, sen hiç karışma yani.
Yırttın.
Olan bize oldu.
Allah'ım peki. Şu oh. diziden başlayalım, filmden başlayalım. Şu filmin fragmanını bir gösterelim diyeceğim önce de. Bir filmle ilgili bir konuşalım. Maide teyzenin altın günü.
Evet, Maide'nin Altın Günü.
Maide'nin altın günü. Nereden çıktı filmin yani e, bir, bir de tipleme yaptın bu. Evet.
Evet, aynen. Ee, tabii bu benim için biraz riskti de çünkü beş dakikanın ötesinde tipleme yapmamış biri olarak e, bir film boyunca o karakteri izletmek hiç de kolay iş değil yani.
Zor iş. Bir de yani bence de.
Yani, ya acayip bir şey olduk zaten.
<laughs>
<laughs>
Ya bir de tipleme dediğin şeyi biliyorsun. Önce televizyonda pişirmen lazım ki televizyonda mı alışsın, sonra onun filmine daha çok gidiyorlar. Öyle ben bir anda ben bir tipleme yaptım, gelin bu tiplemeyi sevin falan diye bir şey yok. Önce televizyon programlarında biliyorsun o pişen tiplemeler.
Evet, aynen öyle, haklısın.
Sen bir de böyle bir canhavliyle, canhavliyle çıktın bir teyzeyle yani.
Ben ne yaptım be? Ya şöyle biz e, kendi kendimize bir şey yapmıştık. <clears throat> E, böyle iki dakikalık bir video yapmıştık ama geçtiğimiz yıl ya, yani yılın başında Şubat'ta. E, Caner Özyurtlu ve Serkan Altuniğne ile alakasız bir proje için buluştuk. Fakat onu hayata geçiremedik. Ben de o esnada sohbet esnasında o videoyu izletmiştim. Ve çok hoşlarına gitti. Aklımda da bir hikaye vardı. Serkan'la paylaştığımda eğer istersen senaryolaştırabilirim dedi. Sonra Çağdaş Dinç'le birlikte onu senaryolaştırdılar. Her şey çok hızlı gelişti. Ve bir anda e,
Ama çocukların da bir bunu bekliyorlarmış gibi deli gibi yazmışlar yani.
gerçekten çok hızlı gelişti.
Çok iyi yazmışlar.
Aynen öyle. Yani biz yirmi dört günde filmi bitirdik, çektik, bitirdik. E, sosyal medyada bunu aslında film olduğunu paylaşmadan gizli gizli repo günlerinde ben yine o tipe bürünüp pazara, çarşıya, kuyumcuya gidip video çektim.
Eğleniyor.
Yani filmin e, bütün çekim günlerinde repo günü dahil olmak üzere ben Maide olarak gezdim.
Şimdi kimse de tipi bilmediği için beni de tanımıyorlardı. Pazara gidiyorum, pazarcı bana bakıyor. Böyle bir tip niye geldi buraya diye. <laughs> Çünkü her tarafım takı dolu, saçları bir garip, gerçek mi değil mi? Vücudum böyle bir farklı, kıyafetlerim bambaşka.
Ya kıyafetler ne? Bir ben bu bir yani ne nasıl söyle e, onu da söyleyemez yani değil mi?
Neyse şimdi evet. Tamam tamam söylemeyelim, sürpriz olsun evet.
Söylenmez değil mi o? Evet. Bir şey var ama söylenmez. Onu söyleyeyim yani. Söylenmeyeceğini söyleyeyim en azından onu bilin yani. Çok feci bir şey o.
Ay çünkü...
Söyleyeceğim ben herhalde, dayanamıyorum ya.
Tamam tamam söyle.
Evet, merak ettik ama.
Söyle söyle.
Vallahi böyle...
Merak ettik.
Ya e, vücudunun kalıbını aldırmış. Vücudunun kalıbını aldırmış. İçine vücudunun daha büyüğünden aynısından ben ya ben söylemeyeceğim yine ya.
Bir, bir beden yapıldı. Tamam yani şöyle söyleyeyim.
Bu, bu kadarı yeter yani.
Göğüslü, göbekli, e, benim
Kalıp aldırmış. Bayağı.
Yağlı yağlı.
vücudumdan daha farklı. Aslında böyle birazcık daha ellili yaşlara e, uygun bir teyze vücudu yapıldı.
Form.
Tabii ki ellili yaşlar deyince herkesi aynı kategoriye koyamayız ama bizim yarattığımız tipe uygun.
<laughs>
Ya bizim yarattığımız tipe uygun bir vücut
Eylül'ler alımı.
Okey canım, tamam yani, evet.
yapıldı. Ve o vücut da o kadar gerçekçi oldu ki tüm detaylarıyla böyle silip...
Sen niye kıza kıza anlatıyorsun herkese? Niye kızıyorsun ya?
Ay çok heyecanlıyım ondan herhalde.
Bu niye? Bu sinir.
Ondan ondan.
Sen dinliyor musun beni?
<laughs> Bu sinir nedir ya? O vücut o kadar gerçekte, dinliyor musun sen beni? Bir şey atıyoruz bu. Evet.
Çok detaylı bir şekilde işte vücut da yapıldı.
Maide'nin altın günü anlat bebeğim.
<laughs> Ondan sonra... <laughs>
O vücudu biz bir getirip burada bir göstereydik aslında.
Göster... Yok yok olacak iş değil o şimdi. En azından bazı yerlerine yıldız falan koymak gerekiyor.
Evet, bence de. <laughs> Yıldız değil, bayağı ay parçası koyman lazım. Yıldız, yıldız mıldız kapatmaz o işleri yani. Yıldız başka bir şey. Ver bakayım gel. Evet Gökhan, arada yine bir pot kırmak falan bir şey ister misin arada?
Yok ben e, e, en sonunda Ezgi olduğu için onun samimiyetine güvenerek o lafı söyledim.
<laughs> Yani
Evet, evet.
Ezgi de
Aslıhan Gürbüz'ün
Yok bozulma.
bozulmadın tabii değil mi?
samimiyetine güvenmedin.
Bozulmadı, bozulmadı.
Bu, bu. Bu sonuç çıkıyor. Filmin fragmanını izleyelim arkadaşlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.